Merhaba, bugün e, sizin için seçtiğimiz kaynaklarla Madleen gemisi olayına bir bakacağız.
Evet, bu son zamanlarda epey gündemdeydi.
Aynen, biliyorsunuz Gazze'ye insani yardım götürme amacı vardı, ablukayı delme girişimi.
Hı hı.
Kaynaklarımızda Hürriyet, N T V Haber, Haberler nokta com gibi güncel yerlerden. Şey, e, amacımız burada kim ne yaptı, ne oldu, nasıl tepkiler geldi bunları hızlıca bir anlamak.
Evet, olayın katmanları var çünkü.
Hadi o zaman biraz açalım konuyu. Şimdi önce geminin kendisi, Madleen yelkenlisi. Adı da ilginç, Gazze'nin ilk ve tek kadın balıkçısından geliyor, Madleen'den.
Evet, sembolik bir isim seçimi. Organizasyonda Özgürlük Filosu Koalisyonu.
Hı hı. bir Haziran'da İtalya'dan, Sicilya'dan kalkıyor gemi, Catania limanından.
Hedef Gazze, yani yaklaşık iki bin kilometrelik bir mesafe, az değil.
Tabii bu yolculuğun bir amacı var değil mi? Sadece gitmek değil.
Evet. Asıl amaç İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı ve koalisyonun yasa dışı dediği o deniz ablukasını protesto etmek, dikkat çekmek.
Ama işler planlandığı gibi gitmiyor.
Maalesef. İsrail güçleri gemiyi durduruyor ve e, iddialara göre, yani hem Türkiye Dışişleri hem aktivistler öyle diyor, bu müdahale uluslararası sularda yapılıyor.
Bu uluslararası sular kısmı önemli tabii.
Çok önemli çünkü hukuki boyutu tamamen değiştiriyor. Sonrasında da gemiyi Aşdod limanına çekiyorlar.
Peki gemide kimler vardı? O da merak konusu.
Toplam on iki kişi, yani on bir aktivist, bir de gazeteci.
Ve aralarında tanınmış isimler de var. Mesela İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg.
Evet, o vardı. Fransız Filistinli Avrupa Parlamenteri Rima Hasan.
N T V'nin haberinde İrlandalı aktör Liam Cunningham'den de bahsediliyordu sanırım.
Evet, o da listede geçiyor. El Cezire muhabiri Omar Fayad. Türkiye'den de iki isim var.
Hı hı. Almanya vatandaşı Yasemin Acar ve Şuayb Ordu.
Aynen. Koalisyon şeyin altını çiziyor. Ekipteki herkes şiddetsiz eylem eğitimi almış ve silahsızlar. Bu önemli bir detay.
Kesinlikle. Peki ne taşıyorlardı? Sadece aktivist miydi olay?
Yo, hayır, insani yardım malzemesi de vardı. Tıbbi malzemeler, un, pirinç, bebek maması, bebek bezi gibi temel şeyler.
Yani hem sembolik bir eylem hem de somut bir yardım götürme çabası.
Aynen öyle. Hatta su arıtma kitleri, koltuk değnekleri, çocuklar için protezler bile varmış listede. Bu bile Gazze'deki ihtiyaçların boyutunu gösteriyor aslında.
Peki müdahaleden sonra ne oldu? Aktivistlere ne yapıldı?
İsrail'e götürüldüler. Bazıları işte Thunberg, Yasemin Acar, Şuayb Ordu sınır dışı edilmeyi kabul etmişler.
Ama hepsi değil sanırım.
Yok, Fransız aktivistler başta reddetmiş, onların mahkemeye çıkarılacağı bilgisi vardı. Ama Şuayb Ordu'nun da daha sonra Almanya'ya sınır dışı edileceği açıklanmış.
Anladım.
Tabii bu olay büyük tepki çekti. Aktivistlerin kendi tepkileri nasıl oldu?
Mesela Greta Thunberg Paris'e varınca çok net konuştu. İsrail'i gemiyi uluslararası sularda kaçırmakla suçladı.
Kaçırmak ifadesini kullanmış.
Evet ve bunun yasa dışı olduğunu vurguladı. Türkiye'nin tepkisi ise çok daha sertti.
Nasıl bir tepkiydi o?
Dışişleri Bakanlığı müdahaleyi uluslararası hukukun açık ihlali olarak tanımladı. Seyri sefer serbestliğine yönelik menfur bir saldırı dedi.
Menfur saldırı. Oldukça güçlü ifadeler.
Evet, hatta açıklamada İsrail için terör devleti ifadesi de kullanıldı. Ve tabii vatandaşlarının durumunu yakından takip ettiklerini belirttiler.
Bir de şey iddiası vardı değil mi? Drone ile sıvı atıldığına dair.
Evet, o da N T V'nin haberinde ve koalisyonun iddiaları arasında yer alıyor. Müdahaleden hemen önce gemiye drone'la tahriş edici beyaz bir sıvı atıldığı söyleniyor.
Hmm, ilginç bir detay bu da. Peki şöyle bir toparlayacak olursak, karşımızda ne var? Sivil bir insani yardım girişimi var.
Evet.
Gazze ablukasını kırmayı amaçlıyor.
Ve bu girişim İsrail'in iddialara göre uluslararası sularda askeri bir müdahalesiyle engelleniyor.
Aynen. Bu da tabii uluslararası hukuk, denizlerde serbest dolaşım hakkı, aktivistlerin güvenliği gibi konularda ciddi sorular doğuruyor.
Peki tüm bunların anlamı ne? Yani bu olay bize ne anlatıyor daha geniş çerçevede?
Ya aslında birkaç şeyi birden gösteriyor. Birincisi Gazze'deki insani durumun ne kadar vahim olduğunu ve sivil toplumun buna dikkat çekmek için nasıl çabaladığını.
Evet.
İkincisi, farklı ülkelerden aktivistlerin katılımı bu meselenin artık küresel bir mesele olduğunu gösteriyor. Doğru.
Ama belki de en önemlisi e, uluslararası hukukun uygulanabilirliği meselesi. Özellikle işin içine güçlü devletler girdiğinde bu hukukun ne kadar işlediği, ne kadar zorlandığı bir kez daha ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim belki de.
Olur.
Madleen gibi sivil insani yardım girişimlerine uluslararası toplumun verdiği ya da belki veremediği tepkiler, özellikle güçlü devletler denklemdeyken uluslararası hukukun gerçek hayattaki etkinliği hakkında bize ne söylüyor olabilir?
Evet, bu önemli bir soru. Üzerinde düşünmeye değer.